Ben seni yerim yerim. Aa, karakter geldi yeni.
Ya ya ama böyle şans mı olur ya?
<laughs> Vurma, vurma, vurma.
Abi ya mızıkçılık yapmak istiyorum şu an arkadaşlar.
<laughs>
Oyuncu Aile.
Brawl Stars başlıyor.
Bol eğlenceli, bol kutu açılımlı Brawl Stars'a hadi başlayalım. Şimdi bir önceki bölümlerden hatırlarsan Brawl Pass almıştık.
Brawl Pass.
Bak Brawl Pass'te neredeyse seviye 37'ye kadar geldik arkadaşlar.
Evet.
Oyunu çözelim diye bayağı oynadık. Bunların hepsini hiçbirine dokunmadık. Tüm kutuları birlikte açacağız. Şimdi sırayla başlayalım.
Evet.
Yine iki kutu sen açıyorsun, iki kutu ben açıyorum.
Tamam. Tamam.
Karakter çıkaran kutu açmaya devam ediyor. Hızlı hızlı ilk ben başlıyorum.
Woo!
Hazır mısın?
Tamam başla.
Büyük kutuyla başlıyorum. Hızlı bir şekilde büyük kutumuzu açıyoruz. Ben karakter geleceğine inanmıyorum. Burada karakterimiz aynen.
Hayır zaten gelmeyecek.
Burada karakterimiz yok. Devam ediyoruz. Aynı şekilde büyük kutu. Önce alt tarafı açıyoruz, sonra Brawl Pass kısmını açıyoruz. Yine karakter gelmedi.
Tamam.
Sıra sende. Hızlı bir şekilde devam et bakalım.
İki kere açtın sen. Ben de iki kere açacağım.
Tamam, iki tane açacaksın kutu. İkişer ikişer açıyoruz.
Tamam. Tamam.
Sana da karakter gelmedi. Aa, kalan bonus bir diyor. Jeton katlayıcı geldi.
Ya jeton geldi.
Bunlar da çok işe yarıyor biliyor musun? Bu Brawl Pass kısmında ilerlememizi sağlıyor.
Öyle mi?
Onu alabilirsin hızlı bir şekilde.
Çünkü o kutu değil lütfen.
Aynen.
Kutu benim.
<laughs> Tamam, Nita gelecek mi?
Hadi ya. Hadi ama. Hadi hadi ya.
Gelmeyecek. Şimdi sıra bende.
Hayır ya.
<laughs> Ben bugün bol karakter çıkartacağımıza inanıyorum. Üst tarafı açmıyorduk değil mi? Savaş kutusu.
Evet, aşağıda. Ben aşağıdan açıyorum o üstte.
Aa, karakter geldi. Yeni bir karakter.
Ya ama ben istiyordum ya.
Kromatik geldi. Colette, bu bayağı iyi olması lazım. Ciddi söylüyorum. Bunun güzel bir karakter olup olmadığı yorumlarınızı yazın. Ciddi söylüyorum. Zor bir karakter geldi sanırım. Bak sadece oyunda 4 tane var ve çok güzel bir karakter geldi.
Woo!
Bilmiyorum, ben boşuna mı sevindim ama yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok güzel bir karakter olması lazım. Yani zor çıkan ender bir karakter sanırım bize çıktı savaş kutusundan.
Ya sen şanslısın bu konuda.
Tamam, bir fazladan kutu açacağım. 3 yazdı.
Ya.
Çıkacak mı acaba? Bir karakter daha geliyor.
Ya.
Yine kromatik Gale geldi.
Uuu.
Arkadaşlar bu kromatikler iyi mi kötü mü yazın lütfen. Çok mu şanslıyım, çok mu şanssızım?
<laughs>
Kötü karakter geliyor da seviniyor mu yoksa? Oyunu daha çözememişiz demek ki hepsinin karakterleri.
Ya evet ama yavaş yavaş çözeceğiz.
İki kutu daha açacağım.
Ya ama böyle şans mı olur ya?
<laughs> Tamam.
Kutuların hepsini sen bitirdin. Ben açacaktım.
Hayır bak bunda da bir tane bir şey geliyor mu? Gelmiyor.
Ya o.
Tamam bak Gale'e çok sevindim. Bunlar güzel karakter sanırım. Bu videoda zamanımız kalırsa deneyeceğiz.
Aa, ya mega ya bana ne ama mega kutu ben açayım bunu.
Benim kutum. İki kutu daha açacaktım. <laughs> Hayır. Hayır.
Ya bu büyük kutu mega kutusu.
Bundan da bir karakter gelirse bir kutu daha açacağım.
Ya lütfen ama ya ağlarım ama.
<laughs> Gerçekten mega kutudan ama 5 yazdı.
Ya
6 yazdığında çıkıyordu sanırım.
evet.
Mega kutudan çıkaramadım. Savaş kutusundan çıkarttım. Kalan bonus bir jeton katlayıcım. Bunlar da çok güzel oluyor. Devam et.
Oho sus.
<laughs> Hayır, karakter hesap bizim hesabımız.
<laughs> Kafana.
Karakterler çok güzel geliyor.
Ya öyle olabilir, senin şansın mı benim şansım mı? Bana ne ya ama yine mi gelmedi ya?
Bu kromatikler ne arkadaşlar? Onlar lütfen yoruma yazın. Onlar daha mı iyi acaba?
Bunu da ben açsam ne olur ki?
<laughs> Tamam, büyük kutuyu da aç.
<laughs>
<laughs> Bugün bol kutusu açılımı yapacağız. Geliyor mu? Hayır, gelmiyor.
Hayır. Ya ben niye şanssızım arkadaşlar?
Tamam, hızlı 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 devam ediyoruz.
Niye şanssızım ben ya? Of.
<laughs> Yine büyük kutu.
Açmasa mıydım acaba?
Hayır, gelmedi. Ben şu an aklım kromatiklerde.
Ya.
Onlar acaba gerçekten güzel karakterler mi?
Bilmiyorum ki. Bilen arkadaşlarım mutlaka yazsın arkadaşlar.
Aynen, sıra sende. Hemen devam ediyoruz. Bak bunları almayacağız, tamam mı?
Aa, neden?
Bunlar şey, güç puanları sonra alacağız eğer geçebiliyorsak. Çünkü daha güzel bir karakter geldiği zaman ona veririz.
Tamam, büyük kutu aldım. Ya lütfen bana da karakter ya.
Geliyor. Güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin.
Hadi.
Penny süper ender çıkarttım.
Çok güzel.
Süper ender çıkarttık. Sanırım kromatikten önce gelen mi? Bilmiyorum bunların sıralamasını ama süper ender çıkarttım.
Ben de bilmiyorum. Ben sadece bir karakter çıkardığım için seviniyorum arkadaşlar.
Hepsini deneyeceğiz. Bu Brawl Stars videolarımız çok uzun olacak arkadaşlar. Hepsini deneyeceğiz.
Woohoo! Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, yeni.
Sonraki bölümlerde sen telefondan, ben buradan oynayacağım. Birlikte oynayacağız. Evet, çok güzel fikirlerimiz var.
Ciddiysin. Oo, harika o zaman. Telefonda ben seni yenerim ya. Ben bilgisayar oyununda bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar telefonda çatır çatır oynuyorum. Hadi bakalım.
Mega kutu yine bende.
Ya yine gitti, bana gelmedi ya.
<laughs> Ben bundan çok umutluyum ama az yazdı. Çıkmayacak sanırım.
Ya benim şansıma çıkması lazım. Gerçekten çok şanslı.
Şu mega kutulardan alsaydık keşke.
Büyüklerde sen niye iki kere açtın ya?
Tamam, iki tane yine bir karakter geldi. İkişer ikişer açıyoruz.
Ya hayır ya.
Güzel bir şey gelsin. Bu ne? Rosa Ender çıktı. 4 tane Ender'in 4'ünü de tamamlamışız. Dediğim gibi bu hesap kocaman olacak. Büyüyecek. Büyüyecek. Küçücük şu an.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam, bir karakter daha çıkarttığım için bir daha açıyorum.
Ya of.
Lütfen bir karakter daha.
Ya mızıkçılık yapmak istiyorum şu an arkadaşlar.
<laughs> Şu an 3 karakterin 3'ünü de ben çıkarttım sanırım. Bunu yine almıyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz. Tamam.
Ya neden benim şansım var? Arkadaşlar neden çıkmıyor ya?
Al bakalım büyük kutuyu.
Hadi lütfen ya. Lütfen canımcım, canımcım ne olur ya.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Ya ne olur ama ya.
<laughs> Tamam. Elması da al, hemen şeye dönelim geri.
Ya gerçekten mızıkçılık yapacağım şu anda ya.
Tamam. Hemen artık şeye dönebiliriz. Geriye dönebiliriz. Yani Brawl Pass'ta almadıklarımızı mesela bunları geçelim, büyük kutu.
Ne almıştık? Tamam, ben alıyorum.
Senden.
Yine ben <laughs> alıyorum ama.
Çıkmadı.
Ya lütfen çık ya. Ne olur ya.
Bunlar yeni çıkanları denemeye çok istiyorum bak.
Ne olur ya. Ya, ya ben bir tane daha çıkartmak istiyorum.
<laughs>
Başka kutu yok mu?
Daha var kutularımız. Tamam, altınımızı da aldım. Mega kutu yine bana geldi.
Ya
Tüm mega kutuları ben açtım ama içinden hiçbirinin bir şey çıkmadı. Yine altı yazınca çıkıyordu sanırım.
ya hayır ya.
Güzel bir karakter çıksın.
Hayır ya.
Özellikle oyuna yeni gelen bir sürü karakter var. Onlardan istiyorum. Bak geliyor. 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 Ne geliyor? Bu bayağı güzeldi. Destansı çıkarttık. Tak. <laughs> Bibi çıktı. Sanırım Bibi diye okunuyor. Destansı bir karakter. Kromatik mi güzel, bu mu güzel onu bilmiyorum ama.
Karakterlerin çıkmasına çok seviniyorum ama bana çıkmaması Çok üzülüyorum.
<laughs> Tabii iki kutum daha var önümde.
İki kutu. Ya birini ben açayım ya.
Aynen. <laughs> Hayır.
Lütfen lütfen ya. Bir tane ya.
Daha çok kutumuz var. Çok kutumuz var.
Ya of.
Ama bugün çok güzel karakterler çıktı. Hepsini çözüp oynamak istiyorum. Tamam, Barley.
Oynayalım oynayalım da bana da çıksın ya.
<laughs> Lou yeni karakterimiz. Bunu da alıyoruz bak. Onu da şey verdi.
Oo.
Brawl Pass verdi. Ya süper süper süper. Bu da kromatikmiş. 3 tane kromatik.
Woo.
Üçünü de aldık. Son bir tane kaldı.
Harika. Yeni rozetler.
Geçiyorum. Büyük kutu. Son kutum. Sana mega kutu geliyor.
<laughs> Mega kutuların çok boş oluyor.
Hayır, en iyi kutu mega kutu. Ondan çıkarabilirsin. Al bakalım.
Ya benim şansıma bu kutu boş çıkıyormuş arkadaşlar.
<laughs> Hayır. Ha 5 yazdı. Çıkmayacak sanırım.
Ya bana ne? Ağlarım ha.
Şu an 5 yazdı, çıkmayacak. Tamam, son bir kutun daha var. Geç geç, hemen geç.
Ya lütfen ya.
Son büyük kutunu da aç.
Lütfen ya. Hadi bir şey çık artık ama ya. Yalvarttırma sen de ha.
Hayır, çıkmadı.
Ya ben inan.
<laughs> Bugün ben çok şanslı. Keşke hepsini ben açsaydım. Hepsini ben açmak istiyorum. Bundan sonra kutuları ben... <laughs> Tamam. Bir sürü 6 tane yeni savaş çıkarttık. Bak burada da aslında kutularımız var. Jessie'yi alıyoruz. Yeni karakterimiz. Hesabı karaktere boğduk arkadaşlar. Bak bunların hepsini almamız lazım. Bunları toplamamız lazım. Yeni karakterlerimizden hangisine verelim biliyor musun? Ben Bibi'yi merak ediyorum bak.
Hangisini vereceğiz?
Bibi'ye vereyim mi?
Tamam, Bibi'yi güçlendir.
Tamam, Bibi'yi güçlendirdik. Büyük kutu.
Ya habire kutu açıyor arkadaşlar, farkında mısın?
Hayır, sıra bendeydi. İzleyen arkadaşlarımız yazar. Hiç haksızlık yapmadım. İki kutuyu da hakkım.
Ya Allah Allah ya.
İki kutumu alıyorum şu an.
2'ydi, 3'tü, çıkıyor da çıkıyor, çıkıyor da çıkıyor.
<laughs> Hayır. Ama bugün çok güzel karakterler çıkarttık.
Evet, hepsini sen çıkarttın.
Yeni etkinlikler de var.
Nereye, ben mi çıkarttım?
Tamam.
Ya ben oynayacaktım.
Bunu da aynı şekilde yeni çıkanlardan birine verelim bak. Lou'ya verelim mi?
Tamam, ona da ver.
Lou'yu da alırız. Lou'yu da güçlendireceğiz. Zaten hepsini maxlayacağız.
Pekala.
Hepsini yükselteceğiz ama sırayla.
Tamam.
Tamam, ay büyük kutu sende. Tamam, açmadım.
Aa!
Tıklamadım, açmadım. Kutu kapalı. Kutu kapalı.
<laughs>
Dokun diyor bak.
Ya ama sen açarsan var ya bir dahakine gelmeyecek ya.
<laughs> Kavga çıkardı.
Aynen kavga çıkardı ya.
<laughs> Kan akar. Aa, Brock geldi. Al al.
Alayım mı bunu?
Yeni karakterlerimiz. Bu ne?
Hazır verileni aldım arkadaşlar.
Kupa yolu. Bak bunlar şey alt düzey karakter sanırım. Ama bizimkilerde destansı çıktı. Kromatik çıktı. Bakalım hadi hadi. Devam et.
Hadi geç.
Savaş kutusu bak. Son savaş kutusu senin. Al bakalım bunu da hadi. Hadi yine iyisin.
Alıyorum.
Bir şey çıkart ama.
Ya çık lütfen. Bir şey çıkart ya.
Bir şey çıkmıyor.
Hadi ya.
<laughs> Bir şey yapmadı.
Ne yaptım? Fazladan bastım galiba.
<laughs> Dükkanda ücretsizler de varmış. Ücretsiz mega kutu çıktı şansıma benim sıramdayken. <laughs>
Ya ben niye çak yapıyorum o zaman? Yap yapsana çak çak ya.
Ama 5 çıktı zaten, karakter yok şu an. Şu an karakter gelmedi. Kalan bonusta da jeton katlayıcımızı aldık. Bugün hesapta bayağı kuvvetlendirdik. Ücretsiz Barley puanlarını da aldık.
Evet. Çok harika.
Şu an artık yeni karakterlerimizi inceleyelim bak. Bayağı bir karakterimiz var. Mesela bu karakterlerden ben Bibi'yi merak ediyorum. Hemen bunu yükseltip bir tane oyun atalım. Ne dersin?
Tamam. Hadi oynayalım bakalım.
Hemen Bibi'yi yükseltip bir oyun atıyoruz arkadaşlar. Tek hesaplaşma değil mi? Şuradan hesaplaşma seçelim. Hesaplaşma. Evet. Tek. Çok güzel. Başlıyoruz.
Hani Bibi nerede?
Ha, Bibi'yi seçmedik mi?
Seçmedin. Öbürüyle girdin oyuna.
Sen gerçek olamazsın.
Ciddi misin?
Seçme be.
Hemen Bibi'ye geçiyoruz. Tamam, buradan Bibi'yi seçiyorum şu an. <laughs> Bibi'yi seçtik ama nasıl oynandığı hakkında yine fikrimiz yok.
Evet.
Yine bir birinci olacağız mı acaba?
Bakalım nasıl olacak.
Ben birinci olacağımıza inanıyorum.
Savaşa başlıyoruz.
Bu uzağa vurmuyor sanırım. Elinde sopa var.
Ya.
Bak bayağı yakına vuruyor ama güçlüdür yakına vuruyorsa.
O zaman olmaz ya.
Bak bak. Hayır, çok yakın.
Yakın dövüş için çok zor.
Çok yakın. Vurma.
Çok zor.
Vurma. Bizde ulti ne? O ultiye bak. Ultisi çok güçlü.
Ya bilmiyorum ama bu yakın dövüşleri ben sevmiyorum.
Bayağı uzağa götürüyor. Sen yakından dövüşenleri sevmiyorsun ama bu bayağı güçlü duruyor. Bak şu iki kutunun ikisini de aynı anda alacağım.
Hadi bakalım hadi. Yanına biri gelmesin.
Bak şunu aynen uzaktan yiyorlar bizi.
Uzaktan vuruyorlar çünkü. Aynen yanına
Ya vur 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 vur.
gelene kadar çok fazla şey yapıyorlar ya.
Bak şunu ben yerim.
Kimi yiyorlar?
Ben seni yerim yerim.
Yanına gitmen lazım. Çok üzgün o şu an. <laughs>
Dostum senin benden kaçışın yok.
Ya, hadi hadi nasıl vuramıyorsun?
Vuramadım. Vuramadım. Vurdum.
Ya!
Vurdum. Ping mi var şu an oyunda?
İyi de gidiyor adam, nasıl vuruyor?
Tamam ulti ulti ulti.
Ya o yüzden sevmiyorum ben ya.
Çok az canım kaldı, kaçıyorum.
Bence de kaç.
<laughs> Bence şu an internetle alakalı bir şey var. Ping gibi bir şey var. Yani şu an oyun donuyor gibi hissediyorum. Yoksa ben daha güzel oynarım biliyorsun. Bak vurmuyor. Çok geç vuruyor.
Eminim öyle.
Ciddi söylüyorum. Bak o da duruyor. Ha.
Ah, evet.
Ulti sekiyormuş. Baksana topa.
Bu nereye giderse orayı mı vuruyor?
Aynen.
<laughs> Gelişine bir tane vuruyor.
Bayağı da uzağa gidiyor. Bak hesaplaşma diyor. Ben seni yerim ama.
Aa, hayır.
Ne oldu, sen bir dondun.
Ya
Vurma. Vurma.
aa, bir vurma da bir öl ya.
Vurma. Da, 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 da.
Aa, ne güzel gülüyor.
İlk oyunda yine birinci olduk.
Woo! Harikayız dostum.
<laughs> Tamam. Ama şu an bak dediğim gibi oyunlarda bir donma var yani.
Evet.
Güzel oynayamıyorum. Bir tane daha deneyelim hemen bir karakter.
Başka bir karakterle daha uzak savaşçı oynayalım ya.
Aynen.
Bu balonu şişiriyor şişiriyor gitmiyor bu.
Bak jeton katlama bayağı bir şeyimiz var. Jeton katlama özelliğimiz var. Devam ediyoruz.
Evet. Şimdi sen git bir be. Sen yakın dövüşçüsün.
<laughs> Tamam ben Colette mi acaba bu?
Bu yaşlı amca gibi yakından.
Bu uzağa vuruyor gibi. Bu uzağa vuruyor sanki. Bunu yükseltip hemen deneyelim.
Emin misin? Hadi başlayalım.
Aynen. Tamam bunu seçtim. Hemen yeni oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Çok merak ediyorum bu nasıl savaşıyor acaba?
<laughs>
Biz dedeyle Bibi'yi yakından savaştığı için daha doğrusu ben sevmedim.
Bu bayağı uzağa vuruyor.
He?
Ama ilk kez oynamanın bir şeyi oluyor böyle.
İstediğim oyuncu.
Yani karakteri bilmiyoruz. Mesela ultisi ne yapıyor şu an? Aa bu nasıl bir şey? Balon mu atıyorsun sen?
Ne yapıyorsun?
Sen Colette mi? Nasıl okunuyor? Balon atıyor böyle.
Falan geçici. <laughs> Aa ne güzel ya.
Ha kalp atıyor. Çok güzel.
Biz insanları seve seve öldürüyoruz.
Ben sana kalp atarım ki.
<laughs>
Ben sana kalp ata ata seve seve vururum ki.
Biz insanları seve seve öldürüyoruz.
Vurma, vurma, bana vurma. Aa onu öldürdüm.
Öldürdük mü?
Öldü sanırım başka bir yere kaçmadıysa.
Emin misin?
Emin de değilim.
Aa gazın içinde.
Ya abi ona doğru koşuyormuşum.
Aa.
Koşuyormuşum. Ulti bilmeden öldüm.
<laughs>
Ulti adama koşuyormuş.
Hızlı koşmak ya.
Ben nereden bileyim öyle bir şey olduğunu? Tamam bir sonraki bölümde bayağı bir karakter deneyeceğiz. Yeni karakterlerimizin hepsini deneyeceğiz.
Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Henüz Oyuncu Aile'ye abone değilseniz sizleri de aramıza bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.